Evet değerli hocalarım, Karabulut Hoca konu anlatımı ve soru çözüm kanalımıza hoş geldiniz. Bugün siz değerli hocalarımız ile birlikte şöyle bir şey yapacağız. yetmiş beş yirmi sekize ait e, disiplin cezaları ile ilgili e, bir test çözümü yapacağız. Tabii bunun bir test daha devamı gelecek. İki test sadece disiplin cezaları ile ilgili çekeceğiz. Bunu özellikle e, çekmemin sebebi şu, bu testi çekmemizin sebebi şu. altı yüz elli yedideki cezalarla karış, karıştırma durumu olabiliyor. altı yüz elli yedide de e, çok yoğun cezalar var. E, altı yüz elli yedi ile ilgili de elli soruluk tek testte, e, tek videoda yirmi dakikalık bir videomuz kanalımızda var. Lütfen ona da bakın. Daha sonra üzerine yetmiş beş yirmi sekiz Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili bu iki tane testimizi de e, bakarsanız e, ikisini birbirinden çok güzel bir şekilde ayırt etmiş olursunuz. Buradaki amacımız direkt nokta atışıyla e, ne yapmak? Bunları birbirinden ayırt ederek sınavda geldiğinde özellikle buradan soru gelebiliyor. Bunların üstesinden gelmeyi umuyoruz. Hazırsanız yirmi soruluk birinci test çözümümüz başlıyor. Soru bir. Karabulut Hoca Milli Eğitim Akademisi'ne hazırlık eğitimi alan bir öğretmen adayıdır. Karabulut Hoca girdiği bir sınavda kopya çekmeye teşebbüs ederken yakalanmıştır. yetmiş beş yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Karabulut Hoca'ya hangi disiplin cezası verilmelidir? Değerli hocalarım, kopya çekmeye teşebbüs etmek burada nedir değerli hocalarım? Kınama cezasını gerektiren bir durumdur. O zaman ne yapıyoruz? Karabulut Hoca'yı şiddetle kopya çekmeye teşebbüs ettiği için ve yakalandığı için kendisini şiddetle kınıyoruz. Buradan lütfen aklımızda tutalım. Karabulut Hoca'yı ne yapıyoruz? Şiddetle kınıyoruz. Soru iki. Karabulut Hoca hazırlık eğitimi sürecine mazeretli olarak toplam iki gün derslere katılmamıştır. Bu durumda Karabulut Hoca hakkında hangi işlem tesis edilir? Değerli hocalarım, hazırlık eğitimine mazeretsiz olarak toplam iki gün katılmamak e, ne yapar? E, hangi cezayı gerektirir? Kınama cezasını gerektiren bir durumdur diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Yine kendisini mazeretsiz bir şekilde eğitimlere katılmadığı için şiddetle kınıyoruz. Soru üç. Karabulut Hoca akademi kantininde tartıştığı bir öğretmen adayını seni buraya pişman ederim görürsün sen diyerek tehdit etmiştir. Bu fiilin cezası aşağıdakilerden hangisidir? Değerli hocalarım, e, akademi personelini veya öğretmen adaylarını tehdit etmek öğretmenlik meslek kanununa göre e, ödeme kesintisini gerektiren bir durumdur. İlginç bir durumdur. Buradan aklınızda kalsın. Kantin sırasındayken ne yapmış? Kalkıp birini tehdit etmiş Karabulut Hoca. O zaman biz kantinde harcayacağı parayı ondan alacağız. Ona bir ödeme kesintisi uyguluyoruz. Bu şekil kodlayalım hocalarım, ne kadar oturduysa cevabımız B seçeneği olacaktır.
Soru dört. Karabulut Hoca hazırlık eğitimi sırasında girdiği bir sınavda bu kez kopya çekerken teşebbüs aşamasını geçerek suçüstü yakalanmıştır. yetmiş beş yirmi sekiz sayılı kanuna göre bu eylemin karşılığı nedir hocalarım? Kopya çekmeye teşebbüs etmek, onu kınadık hocalarım. Suçüstü yakalanması, bakın burası çok önemli. Suçüstü yakalanması ödeme kesintisini gerektiren bir durumdur. Bunu da şöyle kodlayacağız. Karabulut hocam kendisine sınav kağıdı olarak tesis edilen kağıtı kopya çekerken yakalanmış. Biz bu sınav kağıdının ücretini, ödemesini ne yapacağız? Ondan alacağız e, diyoruz. Çünkü onu suçüstü yakaladık. Bu kağıdın parasını ödemeli bir şekilde alıyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Soru beş. Karabulut Hoca bir arkadaşının yerine sınava girerken yakalanmış ve hakkında soruşturma başlatılmıştır. Disiplin kurulu bu fiil için hangi cezayı öngörmektedir? Kendi yerine başkasını sınava sokmak veya başkasının yerine sınava girmek akademiden çıkarılma cezasını gerektirmektedir. Karabulut Hoca teşebbüs etti, onu kınadık. Suçüstü yakalandı, ona ödeme e, kesintisi cezası verdik, akıllanmadı. Bu defa kalktı ne yaptı? Başkasının yerine sınava girdi. O zaman Karabulut Hocam yolun açık olsun, akademi sana göre bir yer değildir. Git hayatının geri kalanında dışarıda kopya çekersin deyip onu akademiden dışarıya çıkarıyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru altı. Karabulut Hoca hakkında yürütülen bir soruşturmada Karabulut Hoca kendisine yöneltilen suçlamalarla ilgili savunma yapacaktır. Kanuna göre Karabulut Hoca savunma için verilecek süre en az kaç gün olmalıdır? Değerli hocalarım, e, disiplin cezalarıyla ilgili öğretmenlik meslek kanununda on günlük bir savunma süresi verilmektedir. on günden az olamaz. Hemen toparlıyoruz. Bakın üç tane kanunda şimdi size bir no, özel not vereceğim. Karabulut Hoca notu. altı yüz elli yedide siz disiplinde değerli hocalarım yedi gün savunma hakkınız var. Bak altı yüz elli yedide. yetmiş beş yirmi sekiz Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda değerli hocalarım yetmiş beş yirmi sekizde kaç gün var? Az önce söyledik. on günden az. Özür diliyorum. Hemen düzeltiyoruz burayı. Evet. on günden az olamaz. Bir bilgi daha vereceğim. Geçen sene E K Y S'de çıkmıştı. kırk dört seksen sekiz sayılı kırk dört seksen altı kırk dört seksen altı sayılı devlet memurlarının yargılanmasına değerli hocalarım siz e, soruşturma açıldığında siz ne yapmak zorundasınız? on gün içinde kendinizi size verilen cezaya karşı savunma hakkınız var. Bu üç tane e, tar şeyi, üç tane günü lütfen bir şekilde kodlayın. Artık nasıl aklınızda kırk dört seksen altı nasıl kalıyorsa bu şekilde kodlayın. E, iki bin yirmi dört ya da iki bin yirmi beş ikisinden biri olması lazım. Bu çıkmıştı hocalarım. Bu ikisinden birini de bekliyoruz. Bilginiz olsun.
Soru yedi. Karabulut Hoca hazırlık eğitimi müracaatı sırasında sunduğu bazı belgelerin sahte olduğu ya da tahrif edildiği eğitim sürecinde ortaya çıkmıştır. Eğitim başlamış, sonradan fark edilmiş. Bu durumda Karabulut Hoca'nın karşılaşacağı yaptırım nedir hocalarım? Karabulut Hocam bu şartlardan birini sağladığı, sağlamadığı sonradan anlaşılınca ne, ne olur? Akademiden çıkarılma cezası alır. Ee, burada değerli hocalarım şöyle bir durum da var. E, süreçte istenilen belgelerin gerçeğe aykırı düzenlenmiş veya tahrif edilmiş olarak sunulması akademi çıkarılma cezasını gerektiriyor diyoruz. E, iki durum da aynı yere çıkıyor. Akademiden çıkarmaya götürür. Soru sekiz. Karabulut Hoca'ya akademi binasındaki bir masayı kasten tahrip ettiği gerekçesiyle ödeme kesintisi cezası verilmiştir. Karabulut Hoca bu cezaya itiraz etmek istemektedir. İtiraz nereye ve kaç gün içinde yapılmaktadır? Değerli hocalarım, burada e, cevabımız beş iş günü içinde nereye? beş iş günü içinde disiplin kuruluna itiraz edebilir. beş günümüz var. Disiplin kuruluna itiraz edebiliriz. Not ediyoruz bir yere. Soru dokuz. Karabulut Hoca hakkında akademiden çıkarma cezası teklif edilmiştir. Karabulut Hoca bu cezaya karşı itirazını hangi merciye yapabilir? Değerli hocalarım, biz itirazı kaç günde yapıyorduk? Önce günümüzü hatırlayalım bir önceki sorudan. beş gün içinde itiraz etme hakkımız var. Nereye yapacağız? Akademiden çıkarma cezasından bahsediyoruz. Akademiden çıkarma cezası o zaman akademik kurula karşı, en üst kurula karşı ne yapıyoruz? İtiraz etme hakkına sahibiz. Akademiden çıkarma, akademik kurul. Tamam değerli hocalarım, bunu da lütfen kodlayalım. Soru on. Karabulut Hoca hazırlık eğitimi devam ederken mazeretsiz olarak toplam dört gün devamsızlık yapmıştır. Bu eyleme karşı olan ceza hangisidir? dört gün yaparsa değerli hocalarım ne olur? Kendisine bir ödeme kesintisi cezası uyguluyoruz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Soru on bir. Karabulut Hoca ders sırasında eğitim faaliyetlerine ilişkin bir görüntü izinsiz olarak sosyal medyada paylaşmıştır. Bu fiil hangi cezayı gerektirir? Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda siz akademi esnasında izinsiz olarak bir görüntüyü, bir videoyu çekip sosyal medyada paylaşırsanız sizi şiddetle kınarlar. Buradaki özelimizi niye kalkıp başkalarıyla paylaşıyorsun değerli hocam derler. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Karabulut hocamızı yine şiddetle kınıyoruz. Soru on iki. Karabulut Hoca'nın aldığı ödeme kesintisi, kesintisi cezası aylık ödemesinden hangi oranda kesinti yapılmasını ifade eder? Değerli hocalarım, ödeme kesintisi bu kanuna göre bir bölü on oranında olacaktır. E, aylıktan kesimi altı yüz elli yediyi hatırlarsak altı yüz elli yedide neydi hocalarım? bir bölü otuz ile bir bölü sekiz oranında bir kesinti vardı. Onu da hatırlamış olalım. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Soru on üç. Karabulut Hoca'nın işlediği bir disiplin suçu ile ilgili soruşturma açmaya yetkili amir aşağıdakilerden hangisidir? yetmiş beş yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre değerli hocalarım, e, disiplin suçu ile ilgili soruşturma açma yetkisi Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürü'nün e, görev ve sorumluluğundadır, yetkisindedir diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır.
Soru on dört. Karabulut Hoca hakkında yürütülen soruşturmada muhakkik soruşturmayı tamamlamış ve raporu sunmuştur. Karabulut Hoca'ya kınama cezası vermeye yetkili makam hangisidir? Değerli hocalarım, e, kınama not ediyorum görün diye ve ödeme kesintisi cezaları kim tarafından? Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürü tarafından verilir diyoruz. Cevabımız E seçeneği Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürü olacaktır. Soru on beş. Karabulut Hoca hakkında akademiden çıkarma cezası verilmesi istenmektedir. Bu cezayı vermeye yetkili merci kimdir hocalarım? Akademiden çıkarma cezasını disiplin kurulu verir. Buna itiraz etmek için beş günümüz var. İtirazı nereye yapıyoruz? Akademik kurula yapıyoruz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Soru on altı. yetmiş beş yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre disiplin kurulu toplam kaç üyeden e, oluşur? Değerli hocalarım, disiplin kurulu toplam beş üyeden oluşur. Şöyle bir kodlama yapabilir miyiz? Unutmayalım. Bize verilen cezaya karşı kaç gün itiraz ediyoruz? beş gün itiraz etme hakkımız var. Kime? Disiplin kurulundaki beş kişiye karşı beş günde itiraz ediyoruz. Böyle bir kodlama işinizi görecektir diye düşünüyorum. Soru on yedi. Disiplin kurulu üyeleri kimler arasından seçilir? Değerli hocalarım, disiplin kurulu üyeleri üç üye akademik kuruldan, iki üye ise daire başkanları arasından seçilerek ne olur? Akademik e, disiplin kurulu tamamlanmış olur. üç üye akademik kuruldan, iki üye de daire başkanları arasından seçiyoruz. Soru on sekiz. Disiplin kurulu başkanı nasıl belirlenir? Değerli hocalarım, disiplin kurulu kaç kişiden oluşuyordu? beş kişiden. üç kişi akademik kuruldan, iki kişi daire başkanlarından. Peki bunların başkanı nasıl belirlenir? Disiplin kurulunun başkanı ilk toplantıda kendi üyeleri arasından seçilerek kendi üyeleri içinden biri başkan olarak seçilir. Cevabımız da seçeneği olarak. Soru on dokuz. Disiplin kurulunca raportörlük görevi ile ilgili hangisi doğrudur? E, raportörlük dışarıdan bir hukukçu ile atanır. Hayır. En geç üye olan raportör olur. Hayır. Akademik sekreteri bu görevi yapar. Hayır. Her toplantıda farklı bir üye kurayla seçilir. Hayır. Başkanın görevlendirileceği bir üye tarafından raportörlük görevi ne yapılır değerli hocalarım? Yerine getirilir diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacak. Soru yirmi. Raportör üye kendisine havale edilen dosyanın incelenmesini en geç kaç gün içinde tamamlar? Raportör üye değerli hocam dosyanın incelemesini e, en geç on gün içinde tamamlayarak kararını vermek zorundadır. Cevabımız C seçeneği olacaktır. yetmiş beş yirmi sekiz sayılı e, öğretmenlik meslek kanunundaki disiplin cezalarıyla ilgili yirmi soruluk ilk testimizi tamamladık. İkinci testimiz de hemen ardından gelecektir. Lütfen e, bizleri takip etmeye devam edip bildirimlerinizi aktifleştirmeyi unutmayın. Karabulut Hoca olarak bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz değerli hocalar.